Haluk şu anda X hesabında Fenerbahçe'deki başarısızlığın sorumlusu kim? T V yüzde canlı yayındayız diye paylaşımı yapmış. <laughs>
Kim abi? Bakalım biz de kullanalım.
Beni de yazsaydın.
Seni yazmadım.
Beni niye yazmadın?
Seni yazmadım. Baktın mı beni?
Çok hat, hatır sayılır.
Açtın mı?
Açmak istemiyorum.
Yani bir birinci şıkla beraber zaten gördün mü?
Açmak istemiyorum şu anda.
Ali Koç'tur abi, başka ne yazacak?
Birinci yok, birinci.
Somut Acun Ilıcalı. Vay arkadaş.
<laughs> Somut Acun Ilıcalı, Ali Koç, Mourinho, futbolcular diye dört seçenek. Ben de şu anda repost yaptım.
Ben ben de repost yapıyorum abi. Hatta oyumu da kullandım.
Anketi açtık. Haluk'un Haluk'un hesabı.
Ben de kullandım.
Sen hangi,
Sen verdin
Niye
kime kullandın?
mi oyu?
söyleyeyim?
Ben bakabilir miyim?
Ya ben şu seçimde bir kere oyumu kime kullanacağımı söyledim
Ben söylerim
Ben
diye.
abi.
bakıyorum. Baktım. Göremedim yalnız. Ha, buldum.
Ne oldu? Yakın gözüm yok.
Yok, gördüm gördüm.
Ha?
Abi birinci sırada futbolcular değil tabii ki Mourinho. Seçerim ben.
Sen Mourinho mu dersin?
Tabii ki Mourinho.
Sence?
Ben de Mourinho derim.
Sen?
Ben de Mourinho derim.
Ben Mourinho derim.
Yani bu başarısızlık tablo, yani bu şu anki tablonun sorumlusunu Mourinho olarak görüyorsunuz.
Burada
Doğru mu?
Bu sezon için şu andaki sorumuz Mourinho tabii ki. Kim olacak?
evet, yani Ekim'in yirmi birine gelmiş olduğumuz maç fazlasıyla da olsa arada sekiz puanlık farkın faturasını bugün eğer çıkartacak olsam başında mister Mourinho diye yazar.
Ben mi olacağım? Abi de şey çok güzel değil mi?
Jose.
Mesela bizim Fenerbahçe'de bir kesim şöyle hesaplıyor. Ya bir maç eksik yani o maçı kesin kazandık. Aslında puan farkı beş. Abi oynanmadan kazanılan maç var mı? Sen hiç duydun mu?
Yok tabii.
Ki o maç Trabzon deplasmanı bir de. Hani o maç o hafta içeride değil mi? Ligin alt sıralarından bir takımla oynuyorsun da dersin ki ha tamam ya bu hafta Fenerbahçe muhtemelen kazanacak. Abi Trabzon deplasmanının garantisi mi var kazanacağının? Bu kadar da işi yani tamam şey olalım, pozitif olalım, pozitif kodlayalım evreni falan da. <laughs> Hani
Peki aslında benim ankete ziyade bence taraftara, bizi izleyen izleyicilere e, YouTube'dan anket açabiliyorsak. Mesela Mourinho gitmeli mi kalmalı mı?
baba bizi izleyen izleyenler ben baktım chat'e sırf Galatasaray'la.
Abi peki bu kadar provokatif eyleme niye geçtik mesela?
Bunu koy kalsana kalmalı çıkar.
Gitmeli mi kalmalı mı ya nasıl geldik ya?
Sezonu tamamlar mı diye belki şey yapalım.
Tamam, o da olur.
Yani şimdi yani
Yani şu, şu sebeple söylüyorum. Şimdi biz e, Murat Murat aracılığıyla ben Fenerbahçe taraftarının nabzını üç aşağı beş yukarı e, tutuyorum. E, orada e, benim gördüğüm şöyle bir tablo var. Yani yanılıyorsam düzelt lütfen.
Buyurun.
Mourinho'nun istifa etmesini düşünen bir kesim Fenerbahçe taraftarı var.
Var.
İsmail Kartal'ı Mourinho'nun önünde gören var.
Var.
Mourinho'nun hala bir yaşam...
Kimler bunlar abi?
Efendim?
Ya bölüm bölüm taraftar...
Taraf...
Fraksiyonları da ayırmak lazım çünkü sebebi var bence.
Tabii.
Tamam, onu e, açtı. Murat ayırabilir. Ben çünkü o, o kadar hakim değilim.
Abi şey bile var biliyor musun? Ah bu kadro Ersun Yanal'a verilseydi bile var şu anda. Oraya kadar gidiyoruz yani.
o başarısız olunan noktada sürekli gündeme geliyor.
Yani ağır...
E o da başarısız oldu abi.
Ersun Yanal da geldi. O zaman da ligde kalma
O da başarısız oldu yani.
Abi millet kafaya huni takmış.
durumuyla ilgili şey yaptılar.
Ne yaptı ne dediği belli değil hale gelmiş yani.
Çok ciddi bir Volkan Demirel var.
Volkan Demirel bak ona başka
Var.
Çok ciddi var.
Evet.
Ciddi var.
ona başka türlü bakarım bak Volkan Demirel.
Dün özellikle yirmi bine yakın izleyicimiz
Yani Mourinho gitsin Volkan Demirel gelsin der misin?
Şu an demem. Ama beş maçta beş mağlubiyet alırsa derim.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Abi beş maçta beş mağlubiyet alırsa.
Alex, Alex de Souza Antalyaspor'da bir parça başarılı olsaydı Alex diyen de olurdu şu anda. O orada çok başarısız olduğu için yani skor olarak değil, oyun olarak onun adı gelmiyor şu anda gündeme.
Olabilir. Mesela Aykut Kocaman diyen de yok.
O ben varım bir tek.
Bir tek sen varsın.
Ama yani Mourinho gitsin demiyorum ben bu arada.
Aykut Kocaman da altı sene evvel gelseydi iyiydi.
Peki bugün Mourinho gitse yarın Aykut Kocaman gelse altına imza atar mısın? Çok provo- provokatif oldu.
Niye gönderiyorsun hocayı ya?
Bu soru biraz provokatif oldu.
Ben tabii ki yani göndermiyorum. Ben hocanın iki seneyi tamamlaması gerekir diyorum.
Hayır hayır, benim sorduğum soru. Provokatif mi oldu?
Baya.
Ersin Bey iyi niyet.
Tamam. Şöyle.
Şöyle de bana bir dakika şöyle de soruyor ona varım. Mourinho yarın dedi ki ben abi Premier Lig'den teklif aldım gidiyorum ya.
Tamam. Aykut Kocaman'a imza atarım diyorsun.
Git hemen atarım. Gel hoca başla derim.
Birinci sırada Aykut Kocaman mı olur? Senin tercihin arasında.
Abi bir şey soracağım. Fenerbahçe kimler geldi bu altı yılda eski Türklerden, eski ve yeni Türk?
on beş, on beş tane isim geldi.
Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu, Türkler Türkler.
on maçlık. Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu ne başarısı var?
Erol Bulut, Ersun Yanal.
Hayır, Erol Bulut ne başarısı var teknik direktör olarak? Ersun Yanal ne başarısı var Fenerbahçe dışında? Bir tane Fenerbahçe şampiyonluğu var. Başka bir şey yok, değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Doğru.
Var mı Gençler Birliği falan?
Ya Anadolu takımlarında oynattığı oyun Ankara Gücü, Gençler Birliği falan yani.
Kupa var mı? Abi oyun değil. Abi oynattığı oyunu geçelim.
Evet evet.
Kupa falan var mı?
Anladım. Ne demek istediğini anladım.
Var galiba Gençler'de var mı Türkiye Kupası?
Gençler Birliği'nde vardı sanki.
Tamam var.
Finale çıkardı diye hatırlıyor olabilir yani.
Yani ben şunu demek istiyorum abi. Bu takımın başında, ya bugün gündem bu değil de bu takımın ha, bu takımın başında bir şampiyonluğu, bir Avrupa yarı finali, iki Türkiye Kupası olan adamın adının hiç gündeme gelmesi bir tek bana mı normal geliyor?
Avrupa'da vardı hatta Gençler Birliği.
Gündeme gelsin de demiyorum. Ama yani kimler kimler geliyor geçiyor.
Kaç yıldır çalışmıyor abi?
Ee, işte iki bin ondu. dört senedir falan çalışmıyor.
E tamam yani neden gelmedi diye sebebi?
Abi Tahir Karapınar bile geldi. Nerede o şu anda?
E ne olacak abi yani?
Hay arada bu kadar boşluk verdikten sonra bence şimdi
Tahir Karapınar vardı bir de, o nerede?
ya
O fena altyapıda devam ya.
O altyapılarda.
Devam ediyor mu?
Ama şey olarak değil. Altyapı sorumlusu değil artık. Altyapı sorumlusu Sedat Karabük oldu.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tartışmanın başlamasının sebebi Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durumda eğlenmek.
Ben bu arada hocanın bir yere gitmemesi gerektiğini söylüyorum yani onu söyleyeyim.
Tamam mı? Bak ta, ne Tahsin, Tahsin Koşukavak mı dedin? Bir isim söyle. Yalçın.
Yalçın, hayır o Yalçın Koşukavak, Tahir
O Yalçın, Yalçın.
Neyse yani.
Karapınar ya.
Iğdır'ın hocası.
Oraya kadar getirdik.
Yalçın hocamı da çok severim. Yalçın hocam selamlar.
Abi orada Zeki Göle var. Zeki Murat Göle var. O, yani, şey dediğiniz için yani yerli isimleri dediğiniz için ben hepsini sayayım dedim.
O duruyor kulübede.
Abi çünkü Ali Bey ile beraber yedinci sene on beş tane falan teknik adam var ya. Biri gidiyor, biri geliyor.
Kale arkası arkadaşlar
Geçicileri sayma ya.
Tamam, neyi sayayım abi?
anketi aşağıya yazmışlar.
Bu sonuçta
Abi bir maç iki maç gelen adamı niye sayıyorsun?
YouTube'daki arkadaşlarımızdan da rica edelim hemen.
maça çıktı yani. Ee, her kişi, evet, siz Mourinho'yu sorumlu tutuyorsunuz bugünkü tablodan ama bence ta, neden e, şu, yani şimdi neden Ali Koç?
Nedeni konuşalım bence ya.
Bence de ben şimdi e, camianın bir numaralı lideri Ali Koç'tur.
Ben Ali Koç demediğim için, ben Mourinho dediğim için neden Mourinho derim sana.
Ben Ali Koç derim. Ben hatta orayı biraz tabii e, şöyle bakmak lazım. Ben Fenerbahçe başkanı ve yönetimi olarak görürüm buradaki bu tablonun sorumlusunu.
Bence Fenerbahçe'yi kapatalım, rahatla abi sen.
Neden?
Oraya kadar gidiyoruz şu anda.
Ya da şöyle yapalım abi, ben Fenerbahçe'yi ben Fenerbahçe'yi şakşaklayayım
Fenerbahçe'yi kapatırsan yorumculuğu bırakır adam.
Evet, evet.
mesela, o zaman e, sen senin de yüzün gülsün, böyle bir işin rahatlasın.
Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Olduğu gibi bıraksam bence fena olmaz. Şimdi Mourinho ise eğer ben kendisi...
Başlayalım. Mourinho ile beraber başlayalım meseleye o zaman. Daha çok konuşacağımız konu var ama Mourinho ile girdik, devam edelim.
Abi kendisi... Ben şimdi Fenerbahçe yönetimi nasıl bir karar aldı? Seçim zamanında geldi. Ben Aziz Yıldırım yüzünden Mourinho'nun getirildiğini söyleyenlere de kısmen dikkate alan birisi olarak söyleyeyim. Aziz Yıldırım'la Mourinho'nun ittifakla şey Aziz Yıldırım Ali Koç ikilisinin ittifakla seçtiği isim Mourinho olduğu dakikada biz zaten Fenerbahçe olarak bakarsak anahtarı zaten Mourinho'ya vermiş oldu.
Ali Koç.
Neden? Çünkü Allah bu, bu kadar çaresizler ki Kayıtsız şartsız bütün ipler benim elimde kafasında gelmiş olma ihtimalini yüksek görüyorum. Geldikten sonra da bence hafife alma dönemi başladı. Aldıktan sonra da şimdi sonuca bakarak görürsem o küçümseme futbol takımından tut, çalışma sisteminden tut, medyaya karşı tavra kadar bence devam ediyor. Nasıl oluyor? Mesela Fenerbahçe Samsun maçında e, geçen demin bir televizyonda izledim. altmış üç uzun pasla oynamış, yirmisi isabetli. Yani kırk üç tane topu rakibe vererek senin Samsun'da kazanabilme ihtimalin yok ve bu futbolun da Mourinho futbolu olmaması lazım. Mourinho futbolunun en başından beri Haluk söylemişti. Abi yani biraz demode kaldı, daha kapanan, değil mi? Geriye yaslanan bir futboldan bahsediyorduk.
Fenerbahçe için uygun değil demiştim ben.
Ama burada da şunun olması lazım. Huni'yi öyle bir daraltacaksın ki aslında Fenerbahçe'nin pozisyon vermemesi gerekiyor. Ama Fenerbahçe hem pozisyon veriyor hem üretemiyor.
İşte benim hep söylediğim o.
Özellikle iki birdeki bir şey vardı, pozisyon vardı orada.
yedi, iki ikiden
on tane oyuncu bak yedisi şeye kadar ceza sahası çizgisine dizilmiş, üç tane de önde duruyor.
İçeride.
iki önde bir önde duruyor yani. yedi iki bir.
Şimdi bunu ben Ali Koç'a veya Acun Ilıcalı'ya veya Hulusi Bergi'ye bağlayamıyorum. Şundan bağlayamıyorum. Bak şimdi olabilecek en üst seviyedeki adamı almışsın. Anahtar teslim yapmışsın işi. Bunu eğer Aziz Yıldırım da olsa, Ali Koç da olsa aynısını yapacağı için rahatlıkla söylüyorum. Birisi e, Talisca'ları falan alacakmış. Öteki adamı dinleyerek başka türlü bir transfer politikası belirledi. Ve günün sonunda olan şu herhalde. Şimdi e, Szymański var. Bak mesela Szymański kilit pas, isabetli şut, başarılı top sürme girişimi ve rakibe yaptığı faul olmadan doksan dakikayı tamamlıyor.
Abi burada araya girip bir şey söyleyebilir miyim?
iki iki biten maçta sekiz dakikada uzatma varken. Şimdi on numaran yok.
Bir de bir, bir bölümünde sekiz numara oynadı. Yani Fred çıktıktan sonra da orta sahada oynadı. Daha korakor olması lazım. Abi şu araya girip bir şey söyleyebilir miyim bu söylediğine?
Lütfen.
Şimdi doğru. Mourinho teknik olarak sahada alınan sonuçtan bir numaralı sorumlu teknik direktör olur. Buna hiç itirazım yok. Ama sen şimdi Mourinho'ya hesap sordun diyelim. Murat bugün e, bizim derbi yayınında da söyledi. Alacaksın karşına dedi. Yani o biraz tuhaf geliyor bana. Alacaksın karşına bölümünü. Aldın diyelim. Hadi Mourinho bunu kabul etti.
Abi niye herkesi alıyorsun da Mourinho'yu alamıyorsun onu anlamadım.
Tamam Mourinho al işte.
Karşına almak kötü bir şey değil ki.
Ya şu açıdan söylüyorum. Yani aldın hesap soracaksın yani bir şey.
Abi hesap sorma demiyorum. Abi şimdi geçen hafta, hayır biz geçen hafta, geçen hafta bu,
E niye teknik direktör başarısızsa hesap sormayacak mısın?
Z rapor al ya.
hayır soracaksın ama şöyle anlatalım.
İfadeyi değiştirebilirsin.
Geçen hafta burada konuştuk yani üçü bir yemek yemişlerdi.
Tamam.
İbo abi anlat hani yemek. Abi yine bir daha bir yemek yesinler.
Bu sefer dozu tonu, yani tonu yükseltsin diyorsun.
Ya da yemek yemesinler, kahve içsinler bu sefer. Tonu yükseltsinler.
Tamam, yükselttin tonu.
Niye yükseltsinler biliyor musun? Geçen hafta ne demişti? Kontrol ben de merak etmeyin dedi değil mi?
Tamam.
E baba kontrol yok sende işte.
Murat ben de diyorum ki tonu yükseltti. Ali Koç, Acun Ilıcalı kim yükselttiyse derse ki arkadaş siz yapı yapı diyordunuz ya işte bizim son dakikada golümüzü vermediler dese
Tamam. Evet.
Abi çok güzel kestin.
ne olacak?
Bravo, ben şöyle devam edeyim. Hiç buna cevap vermeden.
Niye sevmedin abi?
Şimdi abi son on yılın bu Opta istatistikleri ortaya çıktığından beri en düşük topa sahip olma oranıyla oynuyorsun. Tamam mı?
Evet, kırk dokuz nokta dokuz.
kırk dokuz nokta dokuz.
yüzde ellinin altına düşmüş durumda.
Şimdi kimlerin
iki bin on dört on beşten beri.
Ama bunu Mourinho geldiği gün biliyorduk.
abi hangi oyuncuların, tamam bravo devam edeyim ben. Ee, hangi oyuncuların grafiği düşmüş? İrfan Can'ın düşmüş. B K E neyse mesela Fred'in düşmüş.
Mert'in düşmüş. Mert de milli takımda da oynamış.
Baron uzun listeyi sayacağına ben sana kısa bir liste sorayım. Kısa bir liste sorayım.
İsmail düşmüş. Kimi yükseliyor dersen biraz Tadic'in üretim, yani gole katkısında
Ha, kısa listeyi soralım.
Bir de Tadic'in de yükselme yok da ivme aynı galiba.
galiba çok şey olmuş. Yani Dzeko da çok koşuyor diyorlar.
Tadic'le Dzeko dışında onlar koruyorlar. Tadic'le Dzeko koruyorlar geçen seneki performanslarını. Biri ligin gol kralı şu anda. Şey ikincisi.
Devam ediyorum abi. Rekor bonservisle aldığın adamı Ekim ayının sonu gelmiş hala ilk on bire monte edememişsin. Devam ediyorum. Mesela abi üç tane sarı kartlı oyuncuyu Mourinho'nun neden değiştirdiğini bilen var mı aramızda? Aynı anda.
Ben biliyorum.
Kimse bilmiyor.
Bence on kişi kalmamak için.
Şimdi büyük ihtimalle kırmızı kart ihtimalinden dolayı, yani paranoyadan ötürü olabilir.
Ben onu hiç ihtimal vermiyorum ona.
Hı?
Ben e, şey, maç sonu için hazırlık yaptı.
Ya aynısı ama yani sonuçta aynı şeyi söylüyoruz.
Hayır şu. Ben dedik yani zaten üç tane çok kolay sarı kart.
Farklı dillerden.
Çünkü o geldiği günden beri garip böyle bir kart hikayesi var ya. Biz görüyoruz, o görmüyor. Onu... Hayır, çok güzel anlatıyorsun abi. Bu söylediklerin hepsinin altına imza atıyorum. Ama ben diyorum ki adam çıkıp derse ki Mourinho yarın öbür gün. Ya arkadaş siz bana geldiniz birinci gün dediniz ki Galatasaray'ı birileri itiyor, bizi durduruyor. İşte Okan'a bilmem ne yapıyor. Çünkü ben ilk basın toplantısında böyle söyledim. Sürekli eli büyüttüm böyle dedim. E şimdi siz bana diyorsunuz ki sen niye sahada başarısızsın? Beni hakemler şampiyon yapmıyor. Kozunu verdin sen Mourinho'ya. Hakemler benim önümü kesiyor, kozunu verdin.
Ben buna katılmıyorum demiyorum.
Dün de yani dün bence e, şunu net söyleyeyim.
Kısmen katılıyorum.
Mourinho İspanya'da çalıştı, İtalya'da çalıştı, Premier Lig'de çalıştı, Portekiz'de çalıştı değil mi? Yani beş büyük ligden üçünde çalıştı. Fransa'da çalışmadı değil mi?
Yok.
Yok, bir tek Fransa ile Almanya'da çalışmadı zaten.
Bir tek bir tek Fransa ve Almanya'da çalıştı.
Evet.
Beş büyük ligin üçünde çalıştı.
Evet.
Şu İrfan Can'ın pozisyonuyla ilgili Premier Lig'de buna bir faul bekleseydi var ya, bak millet ee, şeyle yapardı.
Gülerdi evet.
Sen ne diyorsun bu pozisyona?
İrfan'ın pozisyonu mu?
Evet.
Yani konuşmam bile yani. Ay...
Bana kör dediler de dün akşam o yüzden. Ben penaltı şey faul değil dedim.
Ne diye?
Bana sen körsün dediler <laughs> mesela.
Kim
Abi bunu
Abi yapmayın
diyor abi?
hadi bizim
Taraftarlar.
yani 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 abi.
ya Ersin de ki bizim ligimizde bir ihtimal diyelim hadi.
Ancak taraftarlar der.
Şeyde faul diyor.
Ya yok ya abi bu, bu abi bu ligin
Bir abi hayır
Bünyamin Gezer.
ihtimaliyle de alakalı olan bir şey değil zaten yani.
Ersin şu hadi de ki bizim ligimiz için bir ihtimal.
Evet. Evet.
Ya Premier Lig'de herhangi bir takımın başındayken böyle bir pozisyon için
Ama aynı şeyi söylüyorsun abi zaten. Sonuçta e, Mourinho'yu eleştiriyoruz değil mi?
evet.
Sonuçta Mourinho'yu görüyoruz suçlu olarak.
Hayır şunu hayır Mourinho'yu görmüyoruz. Mourinho kendisini suçlu görmüyor sizin gibi. Üçünüz gibi Mourinho kendini suçlu görmüyor.
Tamam onu söylüyoruz zaten abi.
Mourinho hakemi suçlu görüyor abi.
Vereyim mi o, o bölümü?
Mourinho sistemi ver.
Ver baba.
Voley bir ver, rica edebilir miyim?
Mourinho sistemi suçlu buluyor. Kendini suçlu bulmuyor abi.
Abi sen Ali, Ali Koç'a bağlamasan zaten atım kalır.
Hakem bölümüyle ilgili olarak ne söyledi?
Abi ben Ali Koç meselesi değil. Ali Koç'a bağlamamın sebebi. Ben bütünden bakıyorum. Siz dünkü maç özelinde bakıyorsunuz.
Ben Ali Koç'u eleştireceğim yer var. Bakalım önce ondan sonra söyleyeyim.
Tabii. Şimdiden yedi puan kaybettik. Nasıl ne şartlarda kaybettik konuşmayacağım. Ligin durumundan memnunsunuz. Burada bir şey var zaten, bir kinaye var aslında.
Nasıl kaybettiğimizi biliyor musunuz diyor yani.
Evet, ligin durumundan memnunsunuz hani medyaya söylüyor onu da.
Hmm. Galatasaray tabii Galatasaray yürüyor diyor.
Biliyorsunuz bu ligin nasıl olduğunu zaten. Ha, aynen.
Biz durduruluyoruz diyor.
Evet, yedi puan kaybettik. Bizim stadımızda böyle bir gol attığımız zaman faul mü verilecek, gol mü verilecek göreceğiz. Yemiş olduğumuz ikinci gol. Sadece Fenerbahçe böyle bir gol yer. Çünkü diğer takımlara böyle bir gol verilmez diyor.